Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda üslü ifadeler konusunda geçen ufacık basit bir konudan bahsedeceğim. Nedir o? Üssün üssü. Hadi vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Şimdi baktık ekrana. Üssün üssü konusunun öncelikle mantığını anlatalım. Burada bir üslü ifade görüyorsunuz ve bunun üzerinde bir üs daha var. En dıştaki üssü dikkate alırsak, içerideki sayıyı bir bütün gibi görürsek, içerideki sayıyı 3 defa yazmamı istiyor benden. Yani 2'nin karesini 3 defa yaz diyor. Yazarsak eğer 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi. Daha sonrasında bu 2'nin karesi olan sayıları da açarsak, 2'nin karesi demek 2 çarpı 2 demek. 2'nin karesi 2 çarpı 2, 2 çarpı 2. En sonunda elde ettiğimiz sayıyı da bir üslü ifade haline getirirsek 6 tane 2'nin çarpımı oluyor. 2 üssü 6. Peki her defasında üssün üssünü böyle yapmayacaksak bunun bir formülü olmalı. Eğer üssün üssünü görüyorsak bu iki üs birbiriyle çarpılır. Burada da formülü verilmiş. Bir de formülden yapalım pratik olarak. Mesela şuraya maviyle. 2 üzeri 2 çarpı 3. Bu da neye eşittir? 2 üssü 6'ya eşittir. Bakın pratik yolda bu. Mantığını anlattım. Bazen mantığıyla alakalı sorularda gelebiliyor. Nereden geldiğini bilelim ama formülümüz bu kadarcık. Şimdi bununla ilgili soruları çözmeye geçelim. 12'nin 3. kuvvetinin karesi. O zaman ne yapacağız? Üstün üstünü çarpacağız. Buradaki 3 ile 2'yi bir defa göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında hep çarparak yazacağım. 12'nin 3. kuvveti ile 2. kuvveti çarpılırsa 12 üzeri 6 olarak bulunur. Mesela yan taraftaki örnekte direkt olarak yapalım. 5'in 3 ile 5'i çarparsak 15. kuvvetine eşittir. Bu kadar basit bir konu. Şimdi alttaki iki örneğe geçmeden önce bilmeniz gereken bir şey var. Eğer ki üssün üssü kuralında içerideki sayı negatif bir sayıysa, mesela eksi 3'ün 5. kuvveti, bu sayı parantezsiz bir sayı olduğu için negatif bir sayı. Biz bu sayının pozitif mi negatif mi olduğuna bakarken en dıştaki üsse bakıyoruz. Bakın alttaki kısma da yazmışım. En dıştaki üs çift ise sonuç pozitif, tek ise sonuç negatiftir. Klasik. Açarak yaparsanız zaten bunu anlatmama bile gerek yok ama biz formül adabıyla yaptığımız için burayı da anlatalım. Örneğin buradaki üslü ifade en dıştaki üs 2 olduğu için ve çift olduğu için sonucumuz pozitif olacak. Eksi 3 artık yerini artı 3'e bırakacak. Üssün üssü kuralını uygularsak 5 ile 2'yi çarparsak cevap 3 üzeri 10. Fakat yan tarafa geldiğimde eksi 1'in 4. kuvvetinin 7. kuvveti demiş. İçerideki sayı negatif bir sayı olduğu için en dıştaki üstte tek olduğu için sonuç negatif olacak. Eksi 1'in 4 kere 7 28, 28. kuvveti. Niye böyle yazdım? Bu sayının negatif olabilmesi için parantezsiz yazılması lazım. Ben sonucun negatif olduğunu bildiğim için de bunu böyle parantezsiz yazdım ki sonuç negatif olsun. Peki aşağıdaki iki örneğe bakarsak üssün eksi olması sonucu değiştiriyor mu? Kesinlikle değiştirmiyor. Yapacağımız şey yine aynı. 6 üssü 4 ile eksi 1'i çarparsak, dikkat edin eksiyle çarpıyorum. 4 ile eksi 1'in çarpımı Eksi 4. O halde bu ifade 6 üzeri eksi 4'e eşittir. Yine aynı şekilde yandakine bakalım. Önce negatif mi pozitif mi ona karar vermemiz lazım. Çünkü içerideki sayı negatif bir sayı. En dıştaki üs tek olduğu için sonucumuz negatif eksi 8 olacak. Üssü hesaplayalım. Eksi 8 ile 3'ün çarpımı eksi 24 yaptığı için bu sayının değeri eksi 8 üzeri eksi 24 oldu. Çok eksili ama çok zor değil. Basit. Alttakine bakalım. Öncelikle içerisi negatif olduğu için en dıştaki üste bakıyorum. Dışarıda eksi 2 olduğu için üst olarak çift olduğu için sonucumuz pozitif olacak. Yani eksi 3 yazmama gerek yok artık. Bu 3. Üstleri hesap edersek eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı artı 6 yaptığı için buradaki karmaşık ifadenin değeri 3 üzeri 6'ya eşitmiş. Sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır ama hadi gelin biz yine de hesaplayalım. 0 pozitif ya da negatif olmadığı için direkt 0 olarak yazabilirim. Eksi 4 ile eksi 2'yi çarparsam artı 8. 0 üzeri 8 de zaten 0'a eşittir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bazı örnekler var. Onları da yapalım. Nasıl yapıldıklarını inceleyelim. A şıkkıyla başlıyorum. Yaklaştırdım ekranı. 2'nin ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti artı 2 üzeri 3. Önce üssün üssünü hesap edelim. 2'nin ikinci kuvvetinin karesinden burası, bunlar çarpıldığı için 2 üssü 4 olarak gelir. Burası ise 2 üzeri 3 gelir. 2 üzeri 4 sayısını bunları toplayabilmek için değerlerini bulmamız lazım. Burası 16'ya eşittir. Burası da 8'e eşittir. 16 artı 8'den bunun cevabı 24. Geldim ikinci örneğe. 9'un karesi demiş. Bu 81'e eşit zaten. Bununla herhangi bir işim yok. Şurayı hesap edersek eğer 3 üzeri eksi 2'nin eksi 1. kuvveti. Eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı artı 2 yapar. Yani burası 3 üzeri artı 2. 81 ile 3'ün karesini toplamamı istiyor ki o da 9'dur. Toplarsak cevap 90. Basit, bu kadar. Bununla alakalı son örnek C şıkkında. 7'nin 0. kuvveti demiş. Her sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Artı, bak burada negatif bir sayı var. Ne yapmalıyım? En dıştaki üste bakmalıyım. En dıştaki üs. En dıştaki üs tek bir sayı olduğu için sonuç negatif olacak. Yani 2 ile 3'ün çarpımından üstü bulurum. 2'nin 6. kuvveti. Bunun da değerini hesap edersek 1 şurada kenarda dursun. 1 ile herhangi bir işim yok. 2'nin 6. kuvveti 64'tür. Bir de negatif olduğu için eksi 64. Eksi 64 ile 1'i toplarsak da cevap eksi 63 olarak bulunur. Şimdi bununla alakalı bazen karşımıza böyle sorular çıkıyor. İlla sana üslü ifade verilmiyor da üssün üssüne senin dönüştürmen isteniyor. Peki nasıl dönüştüreceğiz? Örneğin 32'nin kübü 2'nin kaçıncı kuvvetine eşittir diye soruyor. Sen 32 sayısının 2'nin kuvvetlerinden 5. kuvvetine eşit olduğunu bilmelisin. Yani 32 gördüğün yere 2 üssü 5 yazabilmelisin. İkigilleri ezberleyin demiştim. 32 yerine bakın kırmızıyla yazıyorum karışmasın diye. 32 yerine 2 üzeri 5 yazacağım. 2 üssü 5. Bu arkadaş 32'nin değerine eşit. Peki 32'nin üzerinde bir de şöyle 3 vardı. Hadi bunu da maviyle yazalım. Şöyle 3 vardı. Bunu da geldim buraya yazdım. Ne oldu? Sayı birdenbire üssün üssüne dönüştü ve sayıyı yandaki gibi tabanını 2 haline getirebildim. Değerini hesap edersek artık biliyorsunuz buradan sonrasını. 2'yi yazdık. 5 ile 3'ü çarptım. 2 üssü 15.
Demek ki buradaki 32 üzeri 3 sayısı 2 üssü 15'e eşitmiş. Yani A sayısı eşittir 15. Mesela 125'in 4. kuvveti 5'in kaçıncı kuvvetine eşittir diye soruyor. Öncelikle 125 sayısını 5'in kuvveti şeklinde yazmalıyım. 125 5'in kübüne eşittir. O halde 125 yerine 5'in kübü yazalım. Yine kırmızıyla yazıyorum. Bir de 125'in üstünde 4 olduğu için onu da getirdim yerine yerleştirdim. Artık ne oldu? 125'in 4. kuvveti değil de 5'in kübünün 4. kuvveti oldu. Üssün üssüne dönüştürdü. Hesap edersek bunun da değerini tabanımız 5, 3 kere 4 12. Demek ki bu ifade 5 üzeri 12'ye eşitmiş. B sayısı 12'dir diyebiliriz. 9 üzeri eksi 2'yi 3'ün kuvvetine dönüştürmem isteniyor. Zaten kopyayı bir nevi veriyor sana. 9 3'ün karesi. Bir de 9'un üzerinde eksi 2 vardı. Onu da getirdik yazdık. O halde sonuç 3 üzeri 2 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 4 oldu. Yani C sayısı eksi 4. Ç şıkkında ise eksi 27'nin karesi 3'ün kuvvetine eşitlenmiş. Öncelikle eksi 27 sayısını 3'ün kuvveti şeklinde yazabilmemiz gerekiyor. Eksi 27 eksi 3'ün kübüne eşittir. Gidelim eksi 27 yerine bunu yerleştirelim. Çok parantezli bir işlem olacak. Dikkatli yazalım. Eksi 3'ün 3. kuvveti. Bu kimdir? Eksi 27 eşittir. Bakın şöyle kırmızı ile işaretlediğim kısım buna eşit. Bir de bunun dışında 2 var. Onu da maviyle yazalım. Dışındaki 2'yi yazabilmek için bir parantez daha koyuyorum. Bu tür durumlarda ne yapıyordum? İçerisi negatifse en dıştaki üste bakıyorduk. En dışta çift bir sayı olduğu için bunun sonucu pozitif olacak. Yani 3 üssü. Üsleri çarparsak da 3 kere 2'den 6 diyebiliriz. Yani Ç sayısını 3 üzeri 6'dan 6 olarak hesaplamış olduk. Bu dersimizde kısa ama önemli bir konuyu işledim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde çarpma bölme konularına geçeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.